O ne?
Aha bir dakika.
Birader ne yapıyorsun bahçemde? Yoldan geçerken gözüme takıldı. Bir göz hakkı alayım dedim.
Kardan adamın havucunu çalıp eve götürmeye benzer mi hırsız orospu çocukları?
Aha devamı geliyor.
Gel vara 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 vara. Ah!
Devam.
Kaçır anneni hiç durma.
Annene pedal takar piskilet gibi tur atarım.
Başka da Cabbar başka da. Anneni kim tutar başka da. Kaçır anneni hiç durma.
Selam arkadaşlar. Bugünkü video çok hızlı bir video olacak. <laughs> Bugünkü video çok hızlı bir video olacak. İyi seyirler diliyorum hepinize. Bakalım ne olacak. Karşıda Teemo Jungle'ımız var. Ben onu yedim şimdi.
O zaman ben gidip onun redini çalacağım.
<laughs> Teemo üzgünüm bebeğim.
Ne koydum benden önce kasma ya.
Bizim adam yardım istiyor. Kardeşim geliyorum. Şuraya bir totem bırakalım hemen. Karamamba. Ona lan.
Karambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Oğlum mal oğlum mal.
Bir dakika bekle.
Mal oğlum mal. Beklesene geldim.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Ben de öyle söyledim.
Lan sus lan köylü. Adam beni keserse ne olacak?
Akuva yapacak. Ana koydumun oğlu, ver lan bilgisayarı.
<laughs> Adam kaçıyordu lan. Eskini tutturup beni kesme şansı vardı. O yüzden o kadar geniş aldım. Direkt malak gibi yürümedim üstüne.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Aa Teemo görüldü bir saniye. Şu an Teemo karşıma çıkacak diyecektim. Çıktı zaten. Sen mi akıllısın ben mi lan? Ha?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Hastir. Adam körede de kesti yalan bizi.
Ben öğretmen oldum. Ben doktor oldum.
Ben oyuncu oldum. Ben de göt oldum.
<laughs> Harbi helal olsun, iyi kesti.
Anladın?
Adam ol. Temo. Tekrar kapışmaya geliyorum balım seninle.
Tadına varan eve gitmez. Dalgaya bak, tatmin et kendini.
İyi kör et beni. Gelsin. W'si yok onun.
Bak benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı? Ama bak benim yine bir saygım var.
Şaka lan şaka.
Evet, 6 level oldum. Ejderimi aldım. Şu an karşıma rakip gösterin. Rakip.
Ya bravo.
Aslanım o bir kere olur. Beyler öleceğim sandınız değil mi? Öyle bir şey yok.
Sayın seyirciler adamın geçirin.
Z geliyor, Z geliyor, bizimkine bak. Bizim çocuğa bak ya.
Adam modemi söktü götürüyor.
Sinsi atak.
Az bir kameraya doğru yaklaş.
Yürüyün lan koyduklarım şimdi gelelim.
Nasıl oğlum ya?
Öldüm, gömmeyi unuttular kardeşim, ben de geri geldim.
Böyle bir şey olamaz ama ya.
Bana ne çıktı?
Z geliyor, Z geliyor.
Beni münecci
Z geldi, Z. Dönecek buraya. Öldü. <laughs> Milyonlar öleceksin kız. Kız milyon öleceksin kız.
Hile bastım arkadaşlar, can hilesi.
Kal burada, kal burada, gel buraya. Ama onun canı niye o kadar az?
Galiba bir kedi gördüm.
Başkaca yapar başkaca. Ananı kim tutar başkaca.
Buradan hemen kaçalım. Hemen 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 hop.
Ne var lan?
Sen benimle lanlı konuşma. Haddini bil, benim tepemin tasını attırma.
Sürpriz! Yardım et!
Kendine iyi bak kardeş. Seni tanıdığımıza vallahi çok sevindik.
Ben öyle biri miyim?
Ain't nobody fucking with us, I betcha. M.I.A. Put your name on the check up.
<laughs> Oğlum sen bak, vurmuyor vurmuyor bir de salak. Hareket etmeyin. Kimse hareket etmesin. Oyala oyala onu, biraz daha oyala. 3 saniye, tamam. Mükemmelsin, ben döneyim şuradan. Beyler item bitti. İtem. Onun dışında şu an video hoşunuza gidiyorsa like atarsanız şöyle ekrana like bir şey koyayım.
O ne?
Aha bir dakika.
Birader ne yapıyorsun bahçemde? Yoldan geçerken gözüme takıldı. Bir göz hakkı alayım dedim.
Kardan adamın havucunu çalıp eve götürmeye benzer mi? Hırsız orospu çocukları.
Aha devamı geliyor.
Gel vara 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 vara. Ah!
Devam.
Cabbar. Kaçır anneni hiç durma.
Annene pedal takar piskilet gibi tur atarım.
Başka da Cabbar başka da. Anneni kim tutar başka da. Kaçır anneni hiç durma.
Aha bizim adama çöküyorlar. Gene mi sana çöküyorlar? Gel şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Ha? Şimdi ne yapacaksın? Hop. Patates. Sen ne yapacaksın kedi? Kedi de öldü. Beyler %100 kritik yapacağım. Az kaldı. Ya senin körüne sıçayım ya. Vallahi bıktırdı beni ya. Kör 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 kör. Aa, arkadan geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Şşş. Sanki görmüyoruz. Tırpan koy oraya. Tırpan koy. Oğlum adam sana, adamı görüyorsun. Göre göre lades yapıyorsun kendini ya. Sen ne tür bir salaksın ya. Allah. Ona yakalanmayalım. Hallederiz gerisini. Aha kuş kaldı. Şu adamı kesiyorum. Sonra dönüp %100 kritiğimizi çekiyoruz. Hazır mısınız? Are you? Ver şarkıyı. Hop. Oo. İyi vuruyor ha. Gördün? Bir Twitch varmış. Sürekli buraya kadar alan. Şimdi ona gidip neler yapacağız? Bakıyorum. Şeyde de olsun penta atacak vakit geldi demektir. Allah kahretsin ya. Mantarına tüküreyim ya. İnandı beyler. İnandı beyler. Hadi dördü gönderin. Dördü gönderin. Gel. Dört gel. Dört. Dört. Dört gel lan. Allah da seni kahretsin ya. Lan biraz daha canım olsa var ya öldürmüştüm. Hadi canım sen de. Action dönüyor. Action. Action'a giriş yapacağız. İnşallah yaptık girişi. 500 buradan. 500 oradan. Altta kimse var mı? Kimse yok. Nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaçıyorlar? Bak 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 bak. Oha. Hacı ne yapıyorsun hacı? Bak geldi benim kör geldi. Senin koyayım karakter gibi seni çizen, yapan, resmeden. Neyse beyler, ben full item oldum, %100 kritiğim, 500 AD'yim. Şimdi yaktım oğlum, o can çalmayı alayım. Bir de ismini 1-2-1-2 koymuş ya. Tam Teemo main ha. Ulan adam o kadar takla atıyor, alttan girip üstten dönüyor, şekil şükül yapıyor, havaya kalkıyor. Teemo sağ tıka bıraktı vuruyor. <laughs> Şimdi bir baron çözelim kendimize.
Bitmeyecek mi oğlum o kör? O kör bittiyse ama ben de seni bitirmeyeceğim oğlum ha. İbneye bak, her yere mantar yapmış bir de. Bırak, devam. Oğlum AD 530'u da geçti lan. Ve bulut ruhunu da çektik. Ben şimdi kırmızımı alıyorum kardeşim, kendi kırmızımı bekle. Turkish Pip'in bir sözü vardır, bilir misiniz?
Ananızı s**meye geliyorum.
<laughs> Aa, Ereli botta, Ereli botta, Ereli botta. Bay bay. Yapıştır kuleye, kule ölmüyor, kaç. Kaç, kule ölmüyor, kaç. Kaç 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 kaç, gönderin adamları buradan. Neredesiniz lan? Son fight. Girermiş gibi yapıyorum ama girmek yok. Ha baba, görünmez oldu. Şu anda alacaktır. Oğlum beynini kullan biraz. EQ yapsan adam ama kaçacağına Gundi. Tamam, ultiler atıldı. Sıra bizim sıramız. Sıra bizim sıramız, durun. Bulut ruhuyla gireceğim şimdi. Are you ready for the party? Oba. Ekşişkin, eşkişkin. Eşkişkin adam gösterin lan. Bu da böyle bir çar beyler. Öldüm lan. Beyler bayanlar, 28 kill. Umarım beğenmişsinizdir. Çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. O da çok efsane video. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.